Hepinize merhabalar arkadaşlar, yine videodayım. Bugün arkadaşlar Iron Man Simulator iki beta oynuyoruz. Şu an oyun beta'da. Arkadaşlar şu an oyunda nasıl söylesem Iron Man oluyoruz. Ama arkadaşlar bakın şu an siz göremiyorsunuz, nasıl olacak falan diyebilirsiniz. Herkesin yaptığı şey gibi bakın. C yapıyorsunuz. A iki ile kal boşluk S U I T, yani Calsuit yazıp böyle bir yer açılıyor. İstediğinizi seçiyorsunuz. Örnek bakın arkadaşlar, ben yirmi biri ve aynen yirmi biri seçtim. Böyle yumruk atıyorsunuz biraz. Bakın sonra böyle yapıyorsunuz. Iron Man oluyorsunuz. Bakın. Ve arkadaşlar bunlar çok hızlı bakın. En hızlısı kırk olan. İstiyorsanız göstereyim. Ben bir şöyle öleyim. Calsuit. Böyle arkadaşlar. Hatta kırk üçü deneyeyim arkadaşlar. Rahat. Arkadaşlar bakın çok hızlı. Bayağı hızlı. Ama arkadaşlar bakın çok yükseğe çıktığınızda. Arkadaşlar bakın o şey gözüktüğünde power on diyorsunuz. Bu yer açılıyor. Yere yapıştırdı flight diyorsunuz. Bu yerde açılıp şöyle bu yere gelirsin, şöyle uçup geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada saklambaç oynarsanız size yeri göstereyim. Demin girdiğim yere arkadaşlar bir türlü giriyorsunuz. Veya olmadı diyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu şehir bitmiyor bir türlü.
Bakın arkadaşlar bitti. Kimse buraya girmez bakmaz diye ben burayı buldum. Böyle bir yer. Sonra sobelemek için mesela burası diyelim. Sobe. Oldu bitti arkadaşlar. Bu kadar kolay. Yani oyun çok güzel bir oyun. Tavsiye eder, eder misin dersiniz. Tabii ki de ederim. Çünkü oyun çok güzel. Bakın arkadaşlar şöyle yerin altında gidebiliyorsunuz. Çok iyi bir oyun. Ama şurası neresi? Arkadaşlar burayı daha yeni buldum. What? Arkadaşlar buraya da saklanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın baya baya iyi bir yer. Böyle çıkıyorsunuz sonradan. Arkadaşlar yani gerçekten Iron Man gibisiniz oyunda. Ben arkadaşlar biraz araştırıp Spider-Man oyunu falan var mı diye bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane oyun buldum şöyle bakın arkadaşlar. Daha araştırmadım daha çok. Biraz daha biraz yani birazdan daha çok araştıracağım. Bakın böyle bir şey. Bakın arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Uçma gücü yok. Adı. Sü. Hayır. Arkadaşlar bakın çok eğlenceli bir oyun. Bu da. Bunu da, bunu da tavsiye ederim. Her şeyi tavsiye ediyorsunuz diyebilirsiniz. Ama ne yapayım arkadaşlar. Güzel oyun.
Sü, arkadaşlar bakın bak yaptım. Demin havada duruyordum, bakın şimdi. Bakın çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben birazcık şuraya gezeceğim arkadaşlar. Ana. Bu havadayım. Sü. Beni götür. Gitmiyorum arkadaşlar. Başka bir tane daha blok geliyor. Arkadaşlar bir tane daha oyun buldum. Hop iki dörtlü. Ben bunu seçeyim. Spider-Man. Sü. Sü. Arkadaşlar oyun çok güzelmiş ya. Sü. Sü. Hoppa. Hop. Hoppa. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Arkadaşlar ne söylüyorsunuz derseniz yirmi üç Nisan'da söylediğimiz şarkıyı. Hayır. Düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Arkadaşlar efsane parkur yapıyoruz. Sü. Uy. Ne iyi parkurcuymuşum be. Haberim yok. Uy uy uy. Spider-Man. Sü. Spider-Man asla suya girmez. Ha ha ha. Uy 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 uy. Uy ne parkurcuymuşum be. Sü. Dondi dondi dostanı canlar.
Arkadaşlar bu ne? İmdat. Takıl. Ha ha ha. Dandin dandin dostanı canına girmiş. Arkadaşlar örümcekler ne yapar? Duvarda tırmanır. Yani duvarda tırmanıyorum. Tırmanıyorum daha doğrusu. Ne oldu lan? Arkadaşlar başka oyun buldum. Arkadaşlar altı K'lık oynanan bir oyun buldum. Bu oyun altı K oynanıyormuş. Bakalım. Hadi hadi hadi. Dünya bir. Uçuları beş saat oldu ki. He. Ha. Oyunu bilmeden he. Tunlatmak için. Kırmızı düğme. Böcek adam. <laughs> Böcek adam selam. Böcek adam saldır. <laughs> Böcek adam, böcek adam. Böcek adam, böcek adam. Aferin böcek adam. Şunu da öldürsen böcek adam. Oyun çok güzelmiş ha.
Hadi geç geçtik. Şimdi arkadaşlar bir tane kristal açacak, açacakmışım. Arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsanız devamını yazabilirsiniz. Kimse yazmayacağı için ben devamını getireceğim. Böcek adam Noir. <laughs> Çok iyi ha. Böcek adam Noir hoş geldin. Zıpır zıpır. Sen de şuraya git. Arkadaşlar baksanıza şuna ya. Sen de gel bakayım. Şuna saldır. Sen de şuna saldır arkadaşlar. Çok iyi para kasıyorum ha. Siz biraz daha kasın. Gelmeyin bakın. Gelin döverim. <laughs> Arkadaşlar şu Noir var ya çok güçlü ha. Böcek adam selam. Noir selam. Hani burada boss varmış. Ben kör müyüm ya? Görmüyorum. Şuradan ben bir şeyler daha açayım. Böcek adam geldi arkadaşlar bana. <laughs> Böcek adamlar vurun. Böcek kız. Oha böcek Noir coştu. Böcek adam Noir. Arkadaşlar şu Noir'ler çok güçlüymüş. Sen de saldır lan. Mal mal bakma. Kızlar. Hadi haydi haydi. Öleceksiniz. Öldüler arkadaşlar. Oha üç yüz altmış yedi verdi. Bu ne lan? Ha, teleportmuş. Ben bunu biraz Yine sıradan. Bazıdan değil, bana şey gelsin arkadaşlar. Mistik, efsane veya nadir. Çok iyiler onlar. Ya niye böcek adam? Böcek adamda ne var? Böcek adam bir böcek adam. Risk yapıcı sıradan. İyi ha. Risk yapıcıymış. En iyi ekip. Galiba çok güçlüler. Hadi yaparsın o iş. Yardım edin siz de çocuklar. Ha. Lideri öldürüyoruz. Allah kabul etmiyor ya. Bunu şart şart şart. Sizi de götüreceğim, bekleyin. Şart şart. Siz ikiniz gidin. Arkadaşlar bayağı para kastım. Ama yeni dünyayı nereden olduğunu hala bulamadım. Şuradan bir, bir küçük yer yapayım. Ne? beş bin. beş bin para istiyormuş. Daha yeni buldum.
Risk al lan. yedi gücünden fazla pet gelsin bana. yedi gücünden fazla. Arkadaşlar ben bu oyunda galiba çok gelişeceğim. Oyun çünkü çok kolay. Kolay. Risk alan yine geldi. Buradaki adam Noir geldi. Senin için. Sanki param kaldı. Ben yeter artık. Please. Falan geldi. Arkadaşlar bayağı güçlendim herhalde. Ben dört tane mi pet takıyorum? Yok, üç. Arkadaşlar adam da galiba şunu attı. Tek. Bayağı bayağı güçlendim. Arkadaşlar ben bugün şu beş binlik dünyayı açıp öbürkü videoda size beş binlik yer açık görmenizi çalışacağım. Yani bayağı kasılacağım. Uf, çok yoruldum. Ellerim kırıldı arkadaşlar basa basa. Bu oyunun ismini de size söyleyeceğim arkadaşlar. Oyun çok güzel çünkü. Oyun acayip güzel. Aşık oldum ya. Yani aşık olmadım ama güzel oyun. Emek verilmiş oyuna. Türk galiba oyunu yapımcısı da. Türk mü diye bir bakarım ben buna. Türkse arkadaşlar ne yapacağım derseniz follow alacağım. Burada biraz kaçırsa.
Yine söylüyorum arkadaşlar, oyun çok iyi. Yani arkadaşlar kasacak daha bir şey kalmadı. Yani kasacağım arkadaşlar. Yani bu videodan bu kadardı. Yapacak başka bir şey yok. Yani ben kasacağım. Sonra adalara bakacağım. Şuradaki adalara. İstediğiniz oyun varsa söyleyebilirsiniz. Ben her oyunu çekmek isterim. Sizin istediğinizi çekmek, sizi mutlu etmek. Yani uğraşacağımı biliyorum. Belki çok zorlanacağım. Ama sizin gücünüzle benim gücüm birleşecek. Baya baya büyük kanal olacağız. Birbirimize yardım edeceğiz. Discord kanalına ulaşacağız. Sonra arkadaşlar oyunlarda oyunda Nono Live'de kayın-, kaynaşacağız. Her yerde kanal açıp çekeceğiz. Çok çekeceğiz. Popüler olacağım arkadaşlar. Sizin sayenizde çok çok yerlerim olacak. Ama şu abone tuşuna ve like tuşuna yorum yapmayı unutmayın yani. Konuşuyorum ama boşuna gidiyor çünkü yapmıyorsunuz, izlemiyorsunuz bile. Öbürkü kişilerde izliyorsunuz. Ben de izlemiyorsunuz bile arkadaşlar. Çok çalışıyorum. Bu videodan bu kadardı. Görüşürüz.